Odunlar ne güzel yanıyor değil mi?
Hmm. Biterse dışarıda da kütükler var.
Evet evet kıracağım. Gece biterse zor olur.
Doğru. Alo?
Fatmagül, ne yapıyorsun canım, nasılsınız?
İyiyiz abicim.
Ha, gittiniz mi?
Evet evet geldik, şimdi buradayız.
İyi iyi, gitmişler.
Ev nasılmış ev?
Ha, bak yengen şeyi soruyor. Ev nasıl diyor. Yani rahat edecek misiniz diye.
Evet evet. Çok güzel, küçük, şirin bir ev.
İyi, çok güzel bir şey.
Çok sessiz, sakin bir yer burası. Ağaçlık bir yoldan ormanın içine giriyorsun kilometrelerce. Etrafında ev falan yok.
Korkma sakın ha. Korkmazsın değil mi? Korkacaksın mı?
Yok, korkmam. Kerim var.
Ha iyi, korkma zaten, korkma. Niye korkacaksın ki?
Siz ne yapıyorsunuz?
Hiç. Geldik işte biz de dükkana. <laughs> Meryem abla oradan oraya koşuyor tek başına.
Selam söyle.
Ha, bak selam söylüyor.
Sen de selam söyle. Gazeteciler var mı?
Gazeteciler.
Ver bakayım.
Bak yengen istiyor, yengen.
Söylemeyin bir şey, huzursuz olmasın.
Hay Allah, bak çok öpüyorum demeyi unuttum ya.
Alo.
Efendim yenge?
Fatmagül, burayı görmen lazım. Gazeteciler dışarıda, biz içeride.
Söylemesen çatlardın zaten ya.
Kapıyı kapattık, oturuyoruz böyle.
Öyle olacağını biliyordum.
Versene telefonu.
Konuşuyorum. Ya istila etmişler burayı resmen.
Fatmagül, canım biz halimizden memnunuz. Sürekli dışarıdan sipariş alıyoruz.
Ne diyor?
Müşteri falan alamıyoruz. Hayır, kimin ne olduğu belli değil ki. İşte telefona siparişe gidiyor Mehmet. Ne yapalım? Hii, gözün kör olmasın Rahmi ya. Niye dükkanı telefondan arıyorsun? Bak meşgul çıkacak şimdi.
Ka- kapat kapat. Kapat, buradan arayalım. Ne bileyim, elime o gelince ondan aradım.
Neyse işte.
Kapat.
Böyle kafamızı dinliyoruz diyor Meryem abla.
Gelen destekleri söyle Asıl.
Aa, Sinem geldi.
Merhaba.
Kapat kapat, buradan arayalım, buradan.
Alo hayatım.
Aa, dudağınıza ne oldu?
Ay sorma. Sıkıntıdan böyle uçuk çıktı işte.
Fatmagül buraya bir göreceksin. Mektuplar, tebrikler. Broşürler üst üste vallahi.
Dışarıdakiler de düşman oldular bana içeri giriyorum diye.
Aman boş versen onları. Ver bakalım bunlar ne?
Okuyucular Fatmagül'e yollamışlar.
Her dernek sana bir şey yolluyor. Mehmet senin için bir köşe hazırladı.
Çok sevindim.
Fatmagül'se selam söyleyin.
Bak Sinem'in sana selamı var.
Sakın ağzınızdan kaçırmayın nerede olduğumuzu.
Yok olur mu canım, öyle bir
Bir şey içer misiniz?
Sıkma portakal suyu alabilirim.
şey yapar mıyız?
Hemen getiriyorum.
Kızım zaten adresinizi bilmiyoruz ki. Neyi ağzımızdan kaçıracağız?
Teşekkür ederim.
Hadi konuşuruz sonra, kapatıyorum şimdi. Kerim'i de öpüyorum canım.
Tamam, herkese selam söyle. Biz de hepinizi çok öpüyoruz.
Tamam güzelim, hoşça kal. Al. Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Al işte. Boşu boşuna meşgul ettin, görüyor musun?
Alo. Gül Mutfağı buyurun. Tamam tamam alıyorum ben hemen siparişinizi. Tamam.
Fatmagül meşhur oldu. Hani dükkana müşteri yağıyor. Biz kapıyı açamıyoruz ama bak görüyor musun?
Gündem değişir yakında, merak etmeyin. Fatmagül de rahat bir nefes alır artık.
Ha tamam. Bir gül böreği, bir kilo da yaprak sarma. Tamam. Tamam hemen gönderiyorum tamam. Mehmet şunlara hemen şey... Hay Allah.
Ne oluyor?
Her yerden destek mektupları geliyormuş. Ama gazeteciler hala kapıdaymış. Mecburen kapımızı kapattık diyor yengem. Sadece siparişe çalışıyorlarmış.
Bir süre böyle olacak mecbur.
Sanki başka bir şehre gelmişiz gibi. Burası İstanbul değilmiş gibi.
Ya neredeyse değil. Yıllar sonra baba ocağında. Nereden nereye bak? Büyük konuşmayacaksın.
İnmişler midir sence?
Yok daha inmemişlerdir. Aktarmalar arasında bir saat vardı.
Hı. Zaten inseler ararlardı.
Etrafı dolaşalım mı?
Olur.
İyi tamam ver.
Ben götürürdüm.
Bırak ben götürürüm. Bu arada sıkı giyin, hava sert.
Tamam. Kapı sağlam mı?
Sağlam sağlam. Mustafa geldikten sonra bir tane daha yeni kilit taktırmışlar.
Ha, iyi bari. Sağ ol.
Hadi.